Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. Kocaeli yarışlarıyla beraberiz arkadaşlar. İkinci altılı ganyan tahminini son dakika paylaşmak istedim sizlerle. Dördüncü koşu günün altının ikinci ayağıyla bin dört yüz metre üç yaşlı Araplar Maiden döv yarış arkadaşlar. Baktığımızda karman çorman bir yarış. Tayların da yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Tuttuğunuz az safkanlar varsa az safkanları ekleyip geçebilirsiniz. Ben direkt kapamaya kadar oyunu götürdüm. Nacizane benim de oynayacağım. Kendime oyun oynamak adına söylüyorum. Ben de beşli ganyan bugün tercih ediyorum. Altılı hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ilk ayak e, normalde gelebilir, plasesi de gelebilir. En sonuncu at gelebilir diyerekten ilk ayağı size bırakıyorum. Ben kendim nacizane bir oyun oynasam hepsi olarak değerlendirdim. Günün ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı beşinci koşu. Burada arkadaşlar bir numaralı Roman Empire ve dört numaralı Lice Fırtınası. Bu iki safkan yeterli olabilir. Fazla at yazmak isteyenler üç numaralı Minigun, yedi numaralı Pressman, on numaralı Son of the King diyebilirler arkadaşlar. Fakat Roman Empire, bir numaralı Roman Empire, dört numaralı Lice Fırtınası yeterli olabilir. Bu iki safkanla da geçirebilir. Güvenmeyen arkadaşlar diğer safkanları ekleyebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde burada bin beş yüz metre dört yukarı Araplar kısa vadeydi. Döv yarışı arkadaşlar. Baktığımızda denk güçlerin mücadelesi, bizde puanlamada çıkan safkanlar sırasıyla bir numaralı Oğlum Serkan, iki numaralı Zafer Meydanı, üç numaralı Selkutan, dört numaralı Akkuş Bey, beş numaralı Dostbağı, sekiz numaralı Ekürülerden Berengül, on bir numaralı Efer şeklinde burayı açıklıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda Selkutan'ın yine kazanabileceği bir grup fakat e, bayağı bir safkan peş peşe kazandığından dolayı bu yarış e, ne olacağı belli olmaz. Tabii, tabii ki tekrardan kazanmaya çıkıyor. Yine tek olabilir. Bizde ön planda çıkıyor bu safkan fakat bayağı bir kazanmış diyerekten günün altıncı koşusunu bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, on bir şeklinde açıklıyoruz. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde iki numaralı Spring Code geçebileceği müsait grup arkadaşlar. Kazanma ihtimali yüksek bir isim. Zaten A G F'de yüzde yetmiş altı gibi bir oynanma oranı var Görkem Özçelik idaresinde. Burada bir favori yapabilirler. Tay koşusu. Bu safkanı ben nacizane ben de kendime tek oynayacağım arkadaşlar. Burayı böyle açıkladık. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde beş numaralı Buz Pınarı bu safkanda fit durumda arkadaşlar. Tolga Yıldız idaresinde kazanmaya çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar. Kaysbert'in bir yavrusu bu safkanda alternatif tek olarak değerlendirilebilir. Günün son ayağına geldiğimizde dört numaralı Kodaloğlu ilk Kabakum'da Berkan Çılı idaresinde Kocaeli'nde ilk koşusunu Kabakum'unu kazanmıştı arkadaşlar. Bu sefer mesafe uzamış bin dokuz yüz metre. dört numaralı Kodaloğlu alternatif kuponlara tek olarak öneriyoruz. Rakiphanesinde son koşusu mükemmeldi. beş numaralı Boğazkesen kaçtı arkadaşlar. Son metrelere kadar dayandı. Dışarıdan gelen yapacak gelen rakibine yapacak bir şey yoktu. Rakiphanesinde Boğazkesen diyoruz. Daha sonra yedi numaralı Durulay fit durumda Yusuf Aktaş idaresinde. Sonrasında sekiz numaralı Erişen Bey sürprizhanede bir safkan arkadaşlar, bilginiz olsun. Daha sonra iki tane sürpriz safkan sizlere önereceğim. Bunlar on iki numaralı Amofya bayağı bir geri planda arkadaşlar. A G F'de on üçüncü at. Daha sonra on dört numaralı Temel Şah. Ee, bu safkanda baktığımızda A G F'de onuncu sırada gibi görünüyor arkadaşlar. Sürpriz yapacak safkanlar bence bunlardır. Ee, fakat Kodaloğlu alternatif tek, Boğazkesen, Durulay, Erişen Bey, Amofra, Temel Şah rakipleri dedik arkadaşlar. Kocaeli'nden bu kadar. Herkese selamlar, saygılar. Tekrardan görüşmek üzere.